Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yorumdaki istek üzerine barok moda akımını inceleyelim. Öncelikle barok modası nedir? Barok kelimesi Portekizce düzensiz ince anlamına gelen barocco sözcüğünden gelmektedir. Barok akımı ağır süslemeler ve göz alıcı renklerin olduğu dönemin giyim tarzıdır. Barok giyim tarzı 17. yüzyıldaki Barok döneminin moda tarzı olarak akıllara kazınmıştır. Fransız saraylarında kadınların vazgeçilmezi haline gelmiştir. Kullanılan pahalı ve göz alıcı kumaşlar hem Avrupa'da üretiliyordu hem de Çin ve Hindistan aracılığıyla kaliteli pamuktan ya da ipekten kumaşlar Avrupa'ya ihraç ediliyordu. En favori kumaşları ise barok modasının tafta, kadife, pamuk, yün, muar ve kamlottudur. Barok modası zenginliği, gösterişi ve aşırı süslemeleri temsil eder. Barok döneminde kadınlar ağır kıyafetler, geniş kollar, kabarık etekler ve korse giyerlerdi. Bu tarz kadın aksesuarlarının güçlü ve gösterişli bir görünüm kazanmasını sağlamıştır. Barok modası süslemelerde ve detaylarda aşırılığı vurgulamaktadır.
Modasının
Ortaya çıkışı. Barok dönemi İtalya'da opera denemeleriyle başlayıp Beach'in ölümüyle sona ermiştir. Avrupa'nın özellikle Katolik ülkelerinden Latin Amerika'ya kadar yayılmıştır. Rönesans'ın katı kurallarına karşı olarak çıkmıştır. Sanatın karşı reformasyon hareketi olarak tanımlanmaktadır. Barok giyim özellikleri nelerdir? Bir de bunları inceleyelim. Moda denilince akla ilk gelen şey gösterişti. Göz alıcı renkler, zenginlik, görkem, süslemeler ve süslemeler bu dönemin özellikleridir. Kadınların kıyafetleri süsleme detaylarıyla kaplı ve korselerle desteklenmekteydi. Korselerin yerine bel hattında biten kısa ipek ceketler kullanılmıştır. İpekli ve pamuklu astarlar kullanılmaktaydı. Etekler iki parçadan oluşur ve üst üste giyilirdi. Alt etek açık renk, üst etek koyu renk olurdu ve üst etekte drape kullanılırdı. Altın varaklar ve gül desenleri sıkça kullanılmaktaydı. Dikkat çekici kumaşları genellikle tafta, kadife, yün, atlas, muar, kamlot ve pamuktur. Zaten bunları az önce de saymıştım.
Saraylardaki görkemli perde tasarımlarından esinlenilerek giysilere çift sıra drape, pile ve farbalardaki işlemeli taşlar uyarlanmıştır. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki akımın hangisi olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.